Al silahınla oyna daha iyi.
Yapmaya çalışıyorum.
Lan! Gel. Helal ulan helal. Vurdum olmadı. Bize giren girdi şu an.
Vurma.
Fatih niye oraya gitmiş?
Tren gelir, hoş gelir. Heartbeat çıkmadı mı lan buradan?
Çekti de yok ki kimse. Aa görünüyor.
Burada sen gel buraya bak, görünür.
Görünüyor aynen aynen.
Ses aldım çünkü buradan.
Kanka burada altımda.
Merdivenden. O arkamda arkamda arka. Oğlum bu.
Ne oldu? Ne oldu şimdi?
Gidin Luda Luda.
Kanka orada şeyde loot aldılar ha çocuklar. Haberiniz olsun.
Oğlum bu kim sıkıyor ya?
Çok açılmış olabilir.
Baksanıza. U A V vardı bende, U A V vardı.
Hem store'dan sıkıyor, hem store'dan sıkıyor, hem o yüksek binadan. O binadan sıkıyor. Kürşat görüyor seni abi. Down ettim abi burada. Burada.
Oğlum ben U A V aldım, niye aldım ya? Sen al kanka onu.
Armor'ı kırıldı lan. Abo.
Ha, helikopter geldi.
İndiler indiler.
Hay Allah belasını versin.
Atlit bakın atlit.
Burada burada.
Ghostlar ghost.
Kimse yok.
Nerede?
Evet, evet, evet.
Adamı down etmişsin oğlum ya.
Armor bak, aşağı in aşağı in.
Armor'ı kırıldı diyor.
Bana uçurdular onu.
Ben down olduğunu bilmiyorum.
Ha para üç yüz lazım.
Şey aldık aslında, gidebiliriz buraya ama.
Aa,
Bayrakların oradaydı abi.
Gösterdim gösterdim bak işaretledim.
Armor'ı kırıldı. Yattı oraya, armor'ı kırıldı, yattı.
atladı atladı arkadan. Göremiyorum. O arkamdan gelmiş ya. Şans yok ya. Kur'an çarpsın şans yok. Yok abi ya.
Tahmin ettim onu da.
Arkadaşı var.
Ye, abi çık vur hadi.
Şansım yok ya bugün.
Abi sıçtık şu an.
Baba beni eve girelim o zaman.
Be advised, U A V is bingo fuel. R T B for resupply.
Armor'u gitti. Ya takım geldi takım. Biz apayrı oynuyoruz şu an.
Geldim geldim ben buradayım.
Buraya.
Ay sıkıyor geliyor kanka geliyor. Ya yok abi ben göremiyorum kimseyi.
Üç kişiler üç üç.
Biz de üç yüz.
Gördüm şurada.
Armor'ı kırıldı birinin. Biri de burada.
Nerede öldün kanka? on on
Adam var önünde adam.
Oo.
Ya bana niye denk? Beni niye buluyor abi?
Airstrike, airstrike. Tamam. Oğlum bu ne lan?
Bu oyun. Bu maç döner abi ben size söyleyeyim.
Loot yok ki, nasıl öyle?
Bulacağız be abi.
Gaz geliyor gaz geliyor.
Biraz bu tarafı benim. Turuncudan.
Aha gördüm. iki kişi. bir, iki, üç.
Bırak onları o zaman gidelim.
Zaten silah yok.
Adam indi şuraya. Loot'un oraya doğru.
Bakıyor bakıyor.
Adam indi buraya, silahını aldı. Burada burada burada.
Hostile operator.
Kalabalıklar. Kürşat silah sende abi.
Ananın amı.
Anıl gitme bir dur.
Kanka arkadan sıkıyor ki nasıl geleceğim?
Abi biz geldik işte, zikzak çiz.
Pompalı mermisi var mı?
Oğlum adamları
Yok. Adam var üstte.
Fatih al sen şunu al al. Al. Sen oyunu daha iyi oyna.
tutmaya çalışıyorum.
Lan!
Sikim
Geldi. Helal ulan helal.
Oğlum yumrukla vursaydın ya lan çok rahat vurdu.
Vurdum olmadı.
Kanka silah silah.
Kaldır beni kaldır beni. Beni kaldırın beyler. Alırsın silah bok.
Buradan böyle çıktık ya tabancayla ulan, tabancayla vurduk.
Gaz maskesini aldım. Çant çantayı aldım, mermiyi aldım. Sniper'la oynamak isteyen var. Sniper'a verebilirim.
Ben alacağım.
Tek bir silah var.
Hepimiz aldık sniper.
Şurada var. Zımpara var.
Başka bir şeyler yok ki zaten.
Burada X M dört var.
Aa çanta varmış. Bu para nasıldır yakından ya?
Para yakından iyi. Ama Anıl alışmadıysan oynayamazsın, öyle kadar söyleyeyim.
Alışmadım.
Heartbeat yok muydu la orada?
Belki ben de mi sniper alayım ya?
Heartbeat yok muydu? Bende hiçbir şey yok.
Mekon alayım o zaman ya.
Ben de sniper alayım.
An
Adam mı lan o? Ha. Baba gidelim.
Nasıl gideceğiz?
Soldaki adamları unutmayın ha. Abi tarayacaklar bizi şimdi.
Biz öldük abi. Evet.
Solda bak, solda bakıyor bak.
Aa gördüm adamı. Bak aş oradan aşağı iniyorlar.
Make for target location.
Birinin armoru gitti. Birinin tamamen gitti.
Troops in contact.
Beyler gelin beyler.
Shots here.
Nasıl gelir? Sıkmasaydın gelecektik. Gelemiyoruz şimdi.
Ben sıkmadım ki.
Kürşat vallahi acele ettin ya. Bak bana sıkıyorlar. Bir dönün de kaçayım ben.
Kanka dur. Gel kanka, gel kanka. Gel Fatih, gel Fatih. Öldüm gel. Adamlar bana geldiler.
Çocuğu.
Fatih arkadaşını kaldıracak gel.
Öldü güzel. İçeride. Uuu.
Dışarıdaki vurduğum kimdi o zaman benim?
Ben onun armorunu harcamıştım. O arkadaşı da öldü. Bekle bekle bekle. Oo ne oldu lan?
Birini bayılttıydım, o öldü. De ben kaç kişiye kaç kaldım?
Üçe birsin, üçe birsin. Bak oraya hemen.
üç üç. üçe bir.
Al silah bak oraya. Tek çarem bu. Seni buraya verirse bir şeyler yapmaya çalışırız.
Allah belası.
Ay amına koyayım.
Bak bak sniper'la bak. Sık.
Evet, onların, onların oraya verdi zaten.
Sık sık. Çok geç kaldım. Yürü yürü, sollu oyna, sollu oyna. Sollu oyna.
Aynen aynen çok mantıklı.
Bak aşağıda biri daha olabilir ha. Arkandan gelebilirler kanka, dikkat.
Acele etme, acele etme.
Sessiz sessiz abi, sessiz olun. Ses kasmam lazım.
Geldi.
Hangisi geride kaldı?
Helal olsun be. <laughs>
Abi çok iyiydi ha.
Harbiden çok iyi oldun.
Çok iyiydi.
Ama bunlar salak koydu biraz.
Mükemmel. Mükemmel. Uuu. <laughs> İnanılmaz bir şey ya.
Diyorlar ama ben kaldılar.
Vallahi var ya.
<laughs> Allah'tan son tanesini kaldılar.
Yukarıdakinin selfie olsaydı işler değişebilirdi. Abi kalbim yemin ederim hala dinmedi. Güm güm atıyor şu an. Vay be.
Tamam lan abartma sikerim.
Yok oğlum valla kalbim yerinden çıktı. Tek başıma en sonki dört kişiyi aldım.
Makara yapıyorum.
İyi, güzel bir winimiz var abi.
Hmm.
Tebrikler. Kayda değer bir birincilik.